Deniz seviyesinden yüzlerce metre yüksekte Mersin'in gözü Baştepe. Toros ve Bolkar Dağları'nın tepesinde uçsuz bucaksız bir manzaraya bakan kule, doğa tutkunları için keyifli bir macera sunuyor. Gökyüzüne uzanan toprak yollarıyla sonsuzluğa bir pencere açıyor. Yangın gözetleme kulesi olarak da bilinen bu yapı, yerli ve yabancı ziyaretçilere unutamayacağı bir deneyim yaşatıyor.